Teyze nasılsın? Ne var ne yok ablacığım? Sağlığın iyi inşallah. Allah daha iyi.
Efendim, çarşı pazar gezerken tabii ki her zaman karşımıza çıkacak olan Erzincan AK Parti İl Başkanımız Alpay Kabadayı ile birlikteyiz. Efendim, rutin işiniz artık geziyorsunuz çarşı pazar.
Evet. Evet.
Vatandaşın ilgi alakası nasıl? Sizlerden talepler neler oluyor? Bir değerlendirme alalım.
Valla göreve geldiğimiz andan bu zamana kadar sürekli sizin de tabir ettiğiniz gibi çarşı pazar ekibimizle birlikte sürekli geziyoruz. İlla ki vatandaş artık bizlere aşikar oldu. Biz de onlarla alakalı hem dinliyoruz, hem pazarcımızı, hem vatandaşımızı sahayla alakalı bilgileri alarak gerekli olan mercilere iletmeye çalışıyoruz. İlla ki herkesi memnun etme gibi bir ihtimal olmayabiliyor. Biz de memnuniyet olabilme açısından insanlarımızla her zaman iç içe olmaya çalışıyoruz. Çarşı pazardaki olasılık fiyatlar konusuna baz alırsak eğer, yerelde ürünlerimiz üretime geçtiği sürece inşallah fiyatlarımızda da zamanla biraz daha düşüşlükler yaşanmaya başlayacak.
Efendim, dün itibariyle Cumhurbaşkanı Yardımcımız Erzincan'a teşvik ettiler. Ziyaretlerde bulundular. Bir takım temaslarda da bulundular. Bir değerlendirme alabilir miyiz? Nasıl oldu? Nasıl geçti temasları?
Şimdi pazar günü Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Bey Erzincan'a teşrifleri bir gün öncesindeydi. Bir gün sonrasında da buradan kendisini ağırladık. İyi bir şekilde yollandırdığımızı, iyi bir şekilde misafir ettiğimizi düşünüyoruz. Başbakanımızla birlikte Erzincan'ımıza geldiler ve Refahiye'de Dumanlı Yaylası'na gittik. Oralarda da gezdik. Buradan giderken ilk aşamada Sakaltutan geçtiğiyle alakalı olarak buradaki süreçlerimizi kendilerini Vali Bey, Belediye Başkanımız ve gerekli olan müdürlerimizle, Karayolları Genel Müdürü ile birlikte izahatlarda bulunduk. Sakaltutan'ın biliyorsunuz 6 kilometrelik bir alana sahip. Burada kazaların önlenebilmesi için vatandaşlarımızın fazla aşırı derecede sıkıntı yaşadığı bir nokta. O sıkıntıyı gidermek için gerekli olan çalışmalarımızı Cumhurbaşkanı yardımcımıza da ilettik. İnşallah en kısa sürede yapılabilecek ne varsa, buraların zaten gerekli olan çalışmaları yapıldı. Bağlantı yollarıyla birlikte şu anda hali hazır bir proje. İlerleyen süreçlerde inşallah en yakın sürede burayla alakalı çalışmalar başlar diye düşünüyorum.
Hastane ziyareti oldu. AVM ziyareti oldu. Onun dışında valilikte bir takım ziyaretler gerçekleştirildi. Hastaneyi nasıl değerlendiririz efendim?
Şimdi hastane ile alakalı olarak malumunuz burası artık şehrin göbeğinde ve karşısında bir AVM ile iç içe çarşının içerisinde olan bir hastane pozisyonumuz var ve de buna Allah'ın izniyle faaliyete geçtik.
Daha açılışı olmadı ama şu anda faaliyet içerisindeyiz. Burası az değil, 18 bin metrekareye sahip bir alan. Bu alan içerisinde ufak tefek aksaklıklar zamanla giderilecek. Burada bazı birimlerle alakalı yan dalların la alakalı kendisine gerekli olan bilgiler verilmeye çalışıldı. Onun haricinde sağlık personeli ve doktor konusunda biraz daha Erzincan'ın yeni açılan hastane olduğu için bununla alakalı olarak da bazı kendisine iletilmesi gereken bilgileri ilettik. Burada Erzincan'ın bence en gözde noktalarından bir yerde en gözde hastane olarak kayıtlara geçti ve de inşallah daha iyi noktalara doğru ilerler diye düşünüyoruz.
Başkanım, son bir soru. Erzincanlı çok merak ediyor. Yeni açılan hastaneye personel alımı olacak mı?
Yeni açılan hastane biliyorsunuz Sağlık Bakanlığı da açıkladı. Bununla alakalı olarak Erzincan'da yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam 190'a yakın bir eleman alınacak. Ama bunların bazıları doktor kadroları dahil, hemşire kadroları dahil. Onun haricinde İşkur üzerinden de bazı alımlar gerçekleşecek.